Herkese iyi akşamlar. Bugün Almanya'daki koronavirüs salgını ile ilgili yine son gelişmeleri size vermek için buradayım ama diğer günlere nazaran bugün daha kısa bir video olacak. Çünkü artık konuları başlık başlık hazırlayıp video haline getirmeye karar verdim ki sizin de yorumlarınız o yöndeydi. Çünkü yoksa videolar çok uzun oluyor. O yüzden bugün gündemin en öne çıkan maddesine, daha doğrusu hepimizin merakla beklediği soruyu irdeleyen bir video yapmaya karar verdim. O da pazar günü sokağa çıkma yasağı ilan edilecek mi, edilmeyecek mi? Neden pazar günü? Çünkü Merkel pazar günü eyalet başbakanları ile bir telefon konferansı gerçekleştirecek ve büyük bir ihtimalle ondan sonra sokağa çıkma yasağının alınıp alınmayacağı, yani bu kararın alınıp alınmayacağı belli olacak. Şimdiye kadar Almanya'da iki yerde, iki eyalette sokağa çıkma yasağı kararı alındı. Bunlar Freiburg ve Bayern, yani Bavyera. Kusura bakmayın bu arada bazen E dediğim oluyor. Videoları sonradan izleyince ben de farkına varıyorum ama bütün gün çalışıp ondan sonra oturup videoları yaptığım için maruz görmenizi rica edeceğim. Çünkü çok yorgun oluyorum ve bazen böyle cümleleri toparlamak bile zor olabiliyor. Konumuza geri dönmemiz gerekirse, şimdi sokağa çıkma yasağı bir ihtimal olarak karşımızda duruyor. Bugün Başbakanlık Dairesi'nden Helge Braun bir açıklama yaptı ve dedi ki, burası çok önemli. Biz bu kararı vermeden önce cumartesi günü insanların tavrına, davranışlarına, tutumlarına bakacağız. Eğer cumartesi günü yanlış bir durum görmezsek, fark etmezsek, kalabalıkların olmadığını görürsek belki böyle bir karar alınmayacak anlamına geliyor bu açıklama. O yüzden aslında yarın, başında söylemeyi unuttum videonun, bugün 20 Mart, saat de şu anda 19.28. Yani yarın cumartesi günü 21 Mart günü hepimizin aslında ki bundan sonra da davranışlarına dikkat etmesi gerekiyor. Mecbur olmadığınız müddetçe social distancing denilen olay, yani siz evde kalın, ne siz kendiniz bu hastalığa yakalanın ne de başkalarının yakalanmasına izin verin. Bu yüzden yarın önemli bir gün olacak gibi görünüyor. Peki tabii soru şu, yani bu yasak geldikten sonra hiç mi dışarı çıkamayacağız? Hayır, öyle değil. Bazı istisnai durumlar var. Yani belli durumlarda tabii ki dışarı çıkabilirsiniz. Bunun izni olacak. Peki bu durumlar hangileri? Bunlar tabii ki hepimizi ilgilendiren şeyler şimdi. 1. Eğer doktora gidiyorsanız, alışverişe gidiyorsanız dışarıya çıkabilirsiniz. Benzin istasyonuna gitmek aynı şekilde yasa dahilinde olmaz eğer böyle bir karar alınırsa. Bankalara gitmek, eğer evden çalışmanız mümkün değilse evden işe gitmek, dışarıda tek başınızayken spor yapmak, jogging, yani koşmaya çıkarsanız bunda da bir sorun yok.
Boşanmış aileler, boşanmış çiftler, hani çocuklar bazen annede kalıyor, bazen babada kalıyor. Bu çiftlerin bir araya gelmesi ve çocukları işte bir hafta sende bir hafta bende kalsın denilen olay için bir araya gelmesi, o buluşma için daha doğrusu. Ve yardıma muhtaç insanlara yardım etmek için alışverişe gitmek istisnai bir durum olarak görülüyor. Eğer sokağa çıkma yasağı kararı alınırsa bu durumlarda buna rağmen dışarıya çıkabilirsiniz. Yani herkesin çünkü düşündüğü ve korktuğu, endişe ettiği konu şu. Yani böyle bir yasak gelirse markete de mi gidemeyeceğiz, doktora da mı gidemeyeceğiz? Hayır, bu istisnai durumlar. Hatta ben isterseniz bunu videonun altına tekrar copy paste yapayım, yapıştırayım. Siz de unutursanız eğer ya bu da böyle mi dediğiniz zaman tekrar açıp bakabilirsiniz. Tabii videoyu da tekrar izleyebilirsiniz ama belki de okumak daha kolay olur. Peki şimdi bir gerekçe olduğu durumlarda çıkılabiliyor bazı durumlarda. Eğer tabii şunu, yani şunu demek istiyorum aslında. Eğer sokağa çıkma yasağı kararı alınırsa bu tabii ne durumlar, ne şartlar altında yapılacağı, daha doğrusu bunun nasıl geçerli olacağı hükümet tarafından belirlenecek ama mesela Fransa'da şöyle bir durum var. Sadece mecbur olduğunuz zaman dışarı çıkmanız gerektiğinde izin alıp çıkabiliyorsunuz. Peki bu, yani benim dışarı çıkmak için geçerli bir gerekçem olup olmadığını nasıl kanıtlayabilirim diye bir soru işareti şimdi aklınızda belirdiyse Fransa'dan bir örnek vereceğim sadece. Dediğim gibi Almanya için şu anda bir şey diyemiyorum çünkü böyle bir karar alınmadı henüz. Alındıktan sonra detaylarını tabii ki burada paylaşırım sizinle ama Fransa'da şöyle bir durum varmış. Dışarıya çıkmak için bir form doldurmanız gerekiyor. İlginç bir şey. Detaylarını ben de açıkçası tam olarak bilmiyorum. Araştırmaya da vaktim olmadı açıkçası. Ama hükümet yetkilileri internette bir form bir form paylaşmış ve sadece bu formu çıktısını alıyorsunuz, dolduruyorsunuz. Ondan sonra dışarı çıkarken bu formu da yanınızda götürüyorsunuz. Artı nüfus cüzdanınızın da sürekli yanınızda olması gerekiyor. Ve artık bilmiyorum nasıl oluyor ama büyük bir ihtimalle yetkililer ya da polis sizi durdurup sorduğunda çıkarıp bu belgeyi gösteriyorsunuz gibi anlıyorum bunu. Tabii şöyle bir sorun var. Diyelim ki benim bilgisayarım yok ya da işte çıktısını alamıyorum, nasıl olacak? Bu durumlarda el yazısıyla da yazıp böyle bir belgeyi alabiliyorsunuz. Fransa'da durum böyle. Peki şimdi Berlin özelinde bunu sorgularsak nasıl olacak? Yani eğer böyle bir yasak olursa Berlin'de nasıl bir koruma olacak? Şöyle ilginç bir bilgi var. Berlin'de toplam kolluk güçlerinde 17.500 polis memuru varmış ve bu memurlar bundan sonra bunu kontrol etmek için, yasak kararı alınırsa bunu kontrol etmek için tabii ki mesai yapmak zorunda kalacaklar. Berlin 892 kilometre kare bir alandaymış ve bu da tabii birçok polis memuru için Fazla mesai anlamına da gelecektir. Peki yani hepimizin aklına gelen soru bir de şu olacaktır. Eğer ben bu karara uymazsam, buna rağmen dışarı çıkarsam ne kadar ceza öderim ya da cezası nedir, var mıdır? Evet var. En azından Fransa'daki örnekleri vereyim ben size. Orada sokağa çıkma yasağına uymayanlara 2 yıla varan hapis cezaları verilebiliyormuş. Tabii bazı para cezaları da var. Örneğin 135 euro Fransa'da, bu İspanya'da 100 euro. Bu yasaya uymadığınız takdirde bu cezaları da ödemek zorunda kalıyorsunuz. Onun haricinde notlarıma bakıyorum. <clears throat> Sokağa çıkma yasağı kararını almak neden mantıklı olabilir diye bir soru da var tabii. O da şununla alakalı. Geçen videolarımda da söylemiştim size. Berlin'de özellikle bazı yerlerde hala korona partileri yapılıyormuş. Tabii bu Berlin'in aslında her zaman parti burada bitmiyor biliyorsunuz ama bu tabii artık halkın, toplumun sağlığını ilgilendiren bir şey olduğu için bunun durdurulması gerekiyor ve polis de şunu, yetkililer daha doğrusu şunu gözlemlemiş. İnsanlar bu kurallara uymuyor. Yani kalabalıklar halinde bir araya gelmeyin, buluşmayın, aralarınızdaki mesafeye dikkat edin kurallarına uyulmadığını gördükleri için böyle bir uyarıda bulunuyorlar aslında ve bunun iki amacı var. Yani böyle bir yasak gelirse bunun iki amacı olacak. Birincisi virüs salgınının hızını yavaşlatmak ve bununla birlikte ikinci olarak da sağlık sisteminin çökmesini engellemek. Çünkü böyle bir şey olursa tabii ki hepimiz bundan muzdarip olacağız. Peki diğer ülkelerde, diğer Avrupa ülkelerinde durum ne? Yani şu ana kadar hangi ülkelerde sokağa çıkma yasakları var? İtalya, biliyorsunuz dün çok kötü haberler geldi maalesef İtalya'dan. Şu anda İtalya'da koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısı virüs hastalığının, salgının çıktığı Çin'den bile daha fazla. Bu inanılmaz bir şey tabii. O yüzden İtalya'da sokağa çıkma yasağı 3 Nisan'a kadar uzatılmış. Fransa'da sokağa çıkma yasağı 1 Nisan'a kadar geçerli olacak ve İspanya'da da bu ayın sonu yani 30 Mart'a kadar geçerli olacak. Belçika'da da yasak var, sokağa çıkma yasağı, o da 5 Nisan tarihine kadar geçerli olacak. Umarım Almanya'da böyle bir şey, böyle bir tedbir, böyle bir önlem almaya gerek duyulmaz. Umarım yarın ve bundan sonraki günden, yarından sonraki günlerde insanlar en azından siz de tabii bu konuda bilinçlenen, duyarlı olan insanlar olarak etrafınızdakileri de bilinçlendirirseniz, onlara da bu konuda bu bilgileri paylaşırsanız belki biz Almanya'da böyle bir sokağa çıkma yasağıyla karşı karşıya kalmak zorunda kalmayız. Umarım bu şekilde olsun diyorum. Ben gelişmelerle tekrar birlikte karşınızda olacağım. Hepinize iyi akşamlar.